Arkadaşlar bu masaya bu masaya özel izin aldım. Karşı taraftan bol yıldızlı Küçük Prens defteri. Yani şey, bu Nimlot'un artık restorasyon yapanlarım, sahiplerim içerideler de izin aldım yani videoya özel. O yüzden video gerçekten çok güzel. Bunu ya sağ olsun Almanca öğrenenler çok iyiler gerçekten, bir şekilde izliyorlar. Kapak yapmaya çalışıyorum bir taraftan. Şöyle çok güzel görünüyor aslında ama iki tane Küçük Prens. Evet, böyle çok güzel görünüyor arkadaşlar. Mükemmel kapak olmak üzere. Buradan da neyse, bunun okuma kısmı da var. O yüzden şimdi bunu geç okuyunca da millet sabırsızlanabilir. Şöyle İsveççesini deneyebiliriz. Yani aslında İsveççesini bu videoda kullanmayabilirim ama getirdiğim iyi olmuş şey açısından. Kapak yapma açısından. Evet arkadaşlar. Ha, bu çok iyi oldu bakın. Şöylece. Değil mi? Wow. Bu bayağı güzel oldu ya. Şöyle yapalım mı? Üçü birden. Şimdi ben üşenmeden Almancasını yazdım. Bunun konusu Almanca arkadaşlar. Almanca öğrenmenin en iyi yöntemi şeklinde geçiyor video. Ee, bunu üşenmeden yazdım. Açılış cümlesi. Türkçesi, İngilizcesi de var yanında, açıklayacağım. Ama başlı Almanca yapıyorum. Aslında İngilizceyi içersek mi bilmiyorum. Çünkü burada Almanca ve İngilizce diyebiliriz. Evet. Neyse şimdi bunun e, daha önce söylemiştim. La Eta Princo diye bir sayfa var. Bu şey sayfası. Esperanto sayfası arkadaşlar. Wikipedia'dan da bulabilirsiniz ama La Eta Princo diye yazdığınızda çıkıyor zaten. nokta org. Tamam, oradan mesela Fransızca orijinalinden çevirdiğimde Almancasını, bu kısmı önemliydi, motor geçti neyse. Daha farklı bir Almanca çıktı, tamam mı? Şu an benim telefonumda daha kolay bir Almanca olduğunu söyleyebilirim buna göre. Ben bunu zor bulmuyorum. O yüzden ben buradan okuyacağım Almancasını. İngilizce ve Türkçesini de çevireceğim. Evet, Almanca, İngilizce ve Türkçe öğrenmenin en güzel yöntemi arkadaşlar. Gerçekten Türkçe'de iki farklı kopyası var. Bunun farklı olduğunu belki ispatlamanın yolu Türkçelerini okumak aslında.
Neyse, Almanca bir de bu Google çeviriyi telefonunuza yükleyip çevirttiğinizde Almanca orijinalini okutabiliyorsunuz. Ben de biraz önce okudum. Almanca'nın telaffuzu zor değil normalde, tamam mı? Diğer dillere kıyasla arkadaşlar, ama yine de kolaylık olsun diye okuttum ya. Ich bitte die Kinder um Vers, Verse, Verse, Ver, Verzeihung, dass ich dieses Buch einem Erwachsenen widme. Ich habe eine ernstliche Entschuldigung. Birinci özrüm diyor burada, tamam, Türkçesini direkt söylüyorum. Dafür. Dieser Erwachsene ist der beste Freund, den ich in der Welt. Bak, habe, in der Welt habe. He is the best friend I have in this world dedi. Bak Almanca, tamam mı? Bu çok önemli bir cümle. Çok daha güzel ve anlamlı bir kitap ya. Dünyanın en güzel kitabı. O yüzden bu en mükemmel yöntem. Ich habe eine noch ein I have also another excuse diyor, tamam mı? Entschuldigung. I have another excuse. Dieser Erwachsene kann alles verstehen, sogar die Bücher für Kinder. He can understand the books for children diyor. Ich habe eine dritte Entschuldigung. Dieser Erwachsene wohnt in Frankreich, wo er hungert und friert. He's hungry and thirsty diyor. Yani hem açmış hem susuzmuş, tamam mı? Çok güzel bir kitap. Ben net anlıyorum ama dediğim gibi daha kolay Almanca istiyorsanız bunu Fransızca orijinalinden La Eta Princo sayfasından çevirin. Almanca çevrilmişi çok daha basit. Yazmayı düşündüm ama biraz arkadaşlar bu soğuk havada bunu zor yapıyoruz zaten. Tamam mı? Hiç yazmaya gerek kalmadı. Bu çok kolay, net anlaşıyor. Er braucht sehr no, notwendig einen Trost, wenn alle Tische eins war. Alle großen Leute sind einmal Kinder gewesen, aber wenige erinnern, hatırlamak, hatırlıyorsunuz, die daran. Ich verbessere also, also mein Widmung. Tamam mı? Für Leonard als einen Klangwag. Tamam mı? Bu Almancasını bitirmiş olduk, tamam mı? Şimdi bir de İngilizce Türkçesini açıklayalım. Çünkü İngilizceyi de konu olarak içereceğiz. Zaten bunun İngilizce çevirileri tamamen rastgele yapılmış, tamam mı? Ben mesela bu, bu kitaptaki daha da fazlasıyla rastgele de indulgence'ı kullanmış mesela. Öbür kitap öyle değil. Bak bu İngilizce için de geçerli bu yöntem.
Tamam mı? I excuse gibi bir şey kullanmıştı ama I apologize demiş öbür baskılarda. Burada e, I ask the indulgence of children diyor. Tamam, biraz kompleks yani İngilizce öğrenenler için. Söylediğim gibi kullanılan dil değişiyor kitaptan kitaba. Neyse. Who may read this book for dedicating it to grown? I have a serious reason. He is the best friend I have in the world. Excuse de diyebilir. Sanırım öyle kullanmış. I have another excuse. This grown up understand everything. Even books about children. I have a third excuse. He lives in France where he is hungry and cold. He needs cheering up. I, if all these reasons are not enough, I will dedicate the book to the child from whom this grown up grew. Çok kötü bu burada kullanılan İngilizce bence. All grown-ups are once children, although few of them remember it, and I so correct my dedication to Leon Werth when he was a little boy. İngilizce için ise üç seçeneğiniz var arkadaşlar. La, la, La Eta Princo sayfasından, Esperanto sayfasından direkt İngilizcesini okuyun. O çok daha kolay. Ya da Fransızcadan çevirin. Yani size üç farklı versiyon var bu kitaptaydı ama bu kitap bayağı kötü, söylemiştim başta. Hızlıca Türkçesini okuyalım da sekiz dakikaya bitirelim arkadaşlar. Türkçelerinde farklı olduğunu tahmin ediyorum. Bu kitabı yetişkin bir insana adadığım için çocuklardan özür dilerim ama çok önemli bir mazeretim var. Bu adam benim bu dünyada sahip olduğum en iyi dost. Bu mazeretin daha var. Bu yetişkin adam her şeyi anlayabilir. Küçükler için yazılmış kitapları bile. Üçüncü bir mazeretim daha var. Bu da adam Fransa'da yaşıyor. Aç ve soğukta. Teselli edilmeye ihtiyacı var. Eğer tüm bu mazeretler yeterli gelmediyse ben de bu kitabı bu adam bir zamanlar çocuk olan haline